Allah aşkına Salih, alanı öldün ablam, alana alana. Alana nasıl oynuyor?
Beni hiç alakadar etmez.
Peki ben diyor musun Gül ablayla iyi ki tanıştım eşleşmeden diye?
Yo.
Ya sen bot gibisin zaten.
Tamam olur.
Sen bot gibisin. Sen bakma. Bu haritada kar oynuyorsun ya. Vallahi.
Oynamaya.
Tava lan tava.
Yat lan aşağı. Yat lan aşağı.
<laughs> EŞLEŞMEDEN gelen Sinirli Çocuk serisinin ikinci oyunundayız değil mi Salih? Bu arada ismi Salih. Onu da söyleyeyim. Salih. Barıştık mı?
Sen.
Barıştık mı?
Yo.
Küs müyüz hala?
Evet.
Niye? İsmini öğrendim ama artık. Sana diyorum sana. İsmini öğrendim artık. Barışalım. Olmaz mı? Ha? Allah.
Hayır dedim.
Ama böyle ters, çok tersin ama sen niye böylesin ki? Benim dikkatim dağılıyor. Salih'le eşli girdik. Bakalım neler yapacağız. Ben ona güveniyorum ama o bana güvenmiyor gibi. Değil mi? Sen güvenmiyorsun bana. Bin alır mıyız Salih?
Adama karla daldım ben.
Ölme ölme. Boto. Bana güveniyor musun?
Hayır.
<laughs> Anlat neler yaptın? Ben yokken e, TikTok'ta izlemişler, YouTube'da izlemişler. Senin hoşuna gitti mi? Gerçi sen görmedin bile onları da.
Hoşuma gitmedi.
Gitmedi mi? Kızdın mı sen videoyu attım diye?
Evet. Yo.
Kızmadın ama hoşuna gitmedi. Ha, ben de seni ne güzel abla beni tanı abla beni işte arkadaşlarım gördü de vesaire dersin diye düşündüm ama olmadı. Peki kendini geliştirdin mi o günden beri? O gün ben çok kızmıştım sana bot gibi oynuyorsun diye. Ha? <laughs> Bot musun?
Bot sensin.
Sensin bot. Okul nasıl gidiyor? Şimdi hafta sonları mı girebiliyorsun sen sadece? Hafta içi de böyle akşamları mı giriyorsun?
Hafta içi belki akşamlara giriyorum.
Ee, ben her girdiğimde seni çağırsam benimle oynar mısın? Yok.
Her, her gün mü?
Her gün değil. Arada çağırsam oynar mıyız?
Olur.
Beni sevdin mi? Hayır diyor.
Yo.
Hayır. <laughs> Beni sevmedin ama oynarız. Tamam. Ama bence biraz ısındık birbirimize. Isınmış gibiyiz bence. Biraz ısındık. Bir de win alırsak tadından yenmez.
Discord'un var mı?
Ne?
Discord.
Var tabii ki. Senin Discord'un var mı?
Var.
Evet, söylesene niye Discord'a gelmiyorsun? Bak ne güzel anlaşıyoruz bak. Discord'a geldiğinde bence daha güzel anlaşacağız seninle. Ben öyle düşünüyorum. Atsam gelir misin? <laughs> Hayır deme. Buna da hayır deme. Atsam gelirsin bence.
Gelirim.
O iyi. Biz biraz anlaştık gibi Salih senle sanki. Peki sen arkadaşlarımla tanışsam, tanıştırsam oynar mısın?
Benim arkadaşlarım mı?
Hayır, ben seni kendi arkadaşlarımla tanıştırsam adam geçiyor bak şuradan.
Enemies ahead!
Ya sen bot gibisin zaten.
Tamam olur.
Sen bot gibisin. Sen bakma. Bu haritada kar oynuyorsun ya. Vallahi. Tam bir bot gibi bir şeysin sen. Ben ben niye seninle oynuyorsam?
Oynamaya.
Çektim seni. Geldin sen de. E ben de dedim botla oynayayım zaten. Ben win alırım dedim. Oynuyorum. Seni sinirlendirmeyeyim de sen zaten sinirlisin. Uğraş, uğraşma hiç benimle. Sen kaç kardeşsin? Söyle bakayım. A, üç olacak.
iki de üç olacak.
İyi. Ee, Seni böyle çok seven oldu. Böyle iz- videolarını falan. Hem seninle tanışmış olalım. Hem oyun atarız. Biraz böyle yumuşadık zaten birbirimizi anladığım kadarıyla, değil mi? <laughs> Ay, hayır diyecek yine. Kesin. Sanki yumuşadık hem birbirimize. Bence sevdim ben.
Yo.
<laughs> Yok. Bence sevdin beni. Sevdin sevdin. Aslan ablanı seviyor musun?
Hayır.
Allah Allah. Hiç kimse se- beni sevmiyor. Benimle alışacaksın ama bana, ben biliyorum. Adam ha?
O da <laughs> önündeki adamı vuramıyor.
Gerçekten mi? <laughs> Ama onu söyleyeyim ona da görsen. Altımda odada. Altımda burada yanımda. Biri yukarıda mı? Yo, aşağıda ikisi de. Ama ses sanki yukarıdan geliyor gibi. Bir tane bombam var. O da bomba çekti sanırım. Oradan çık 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 çık. Aa. Ya arkam gelmiş. Hadi soldan git aynen. Hepsi sağda, dikkat et. Aynen sollu sollu oyna. Alırsın değil mi? Hiç inanmıyorum ama.
Bilmiyorum.
Ben hiç, hiç inanmıyorum sana nedense.
Sen korkuyorsun ha adamlardan. Böyle olmaz ama. Korkak gibi bir şeysin sen. Allah öldün la öldün la öldün. La öldür öldür. <laughs> Ay. Allah aşkına Salih, alanı öldün ablam, alana alana. Alana nasıl oynuyor?
Seni hiç alakadar etmez.
Bu zaten seni hiç alakadar etmez lafından dolayı. Zaten ne söylersem alakadar etmiyor. Ne alakadar ediyor beni? He?
Hiçbir şey.
Artık barışalım ya. Bir barış imzalayalım. Olmaz mı? Senin ikini de zıt prens yapmayalım. Değiş.
Kendi oyununa bak sen.
Sen bak la kendi oyununa. <laughs> Ay şuna bak. Sen kendi oyununa bak. Sen diyorsun iyi ki eşleşmeden Gül ablayla tanışmışım diye.
Benim isim kartım yok.
Peki ben diyor musun Gül ablayla iyi ki tanıştım eşleşmeden diye?
Yo.
E ama bana istek attı. Nasıl olacak?
Ben attım ilk.
Hayır, bugün sen attın bana istek. Bak açarım isteklere, bakarız. Bak bekle. Mesaj panosu, bildirimler. Nerede? Ha, bulamadım. Silmişim. Sen istek attın bugün ilk. Ama ismini de herkes öğrendi artık.
No.
Salih ismini de artık herkes biliyor. O kadar direttin ama bak ismini <laughs> bak ismini öğrendim.
No.
V S atak kimin daha iyi oynadığını belirleriz.
V S mi? V S'de yenersem uzlaşacağız mı? Kabul mü?
Kabul.
Bakayım, sesleri de açalım beni duysun. Bilerek bile yenilebilirim yani.
Team match, let's go.
Hatta ne yapalım biliyor musunuz mu? Bilerek yenilelim. En azından biz artık böyle hani hayır sana ne? Seni alakadar etmez. <laughs> Bunları demesin abi, dur.
The blue team has scored for the first time!
Önünü gör. <laughs> Bilerek yenilelim bakalım. İki kör. Kör fight yemin ederim iki kör. Lan. Tava lan tava.
Yat lan aşağı, yat lan aşağı.
<laughs> Tava yedik la bir de. Yemin ederim aslan olsa ben de ne dalga geçerdim. Tamam, güzel güzel. Bilerek sıkmıyorum zaten. Güzel. Sonra ben onu yeneceğim. Biraz böyle atalım. Bu oyun yenileyip biraz gaza gelsin. Kahve deniyor.
Cover me! Loading!
Uy.
Yallah lobi, yallah lobi, yat lan
<laughs> Bu çocuk sanırım böyle öyle şey sanıyor. Arkadaşı falan sanıyor. Böyle kavga edecek. Zaten ters ya. Yallah lobi falan diyor. Lan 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 lan. Yallah lobi falan diyor. Kafayı yersin ya. Bunu bir vuralım da çok olmaya başladı.
Clear!
Üf.
Killed! Cover me!
E şöyle çok fark açtırmayacağım ama şey yaparız böyle. E, ne yaparız? iki üç fark olsun daha iyi olur.
Dead!
beş dört. Bana A V M ha?
I need a weapon.
A V M. Üf. Drop shot.
Yat lan aşağı.
Bu drop shot atıyor.
Yat lan aşağı.
<laughs> Allah'ım yemin ederim var ya. Şey sanıyor, okuldaki arkadaşları falan sanıyor. Nasıl atarlanıyor bir de.
Clear!
Yat lan aşkım.
Reloading!
Çocuk doğuştan zıt ya gerçekten.
Enemy down!
Ya bot.
Ya. <laughs> Çıldır çıldır. Deliriyor yemin ederim. Beni duymuyor değil mi? Ben ona dur biraz uğraşayım. Ona yumruk atsam delirir mi acaba? Üf.
Yat lan aşağı. Noob.
Noob diyor de. Güzel. Başka bildiği kelime yok zaten. Bir yat ben aşağıya gidiyor. Çocuğun sadece bildiği beş kelime var. Seni alakadar etmez. Ne alakası var? Seni alakadar etmez. Hayır, yat lan aşağı. Ay yemin ederim Salih seri yapsak yat lan aşağı. Seni alakadar etmez. <laughs> Ne alakası var? Bir patlatalım. Bak şimdi yeni edecek.
Yat lan aşağı.
<laughs> Böyle bir de gitgide şey yapıyor. İlkinde yavaş yavaş yat lan aşağı diyordu. Gitgide bir de artıyor yeri. Böyle ses tonu artıyor. Daha çok böyle e, heyecan yapıyor. Ay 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 ay.
Yat lan yat yat. A
<laughs> Ay Allah. Bir de çok küfür etmiyor bu çocuk bu arada. Ama sanki böyle biraz önce söyledi küfür ediyormuş gibi çıkıyor.
yat yat.
Deliriyor, çıldırdı, çıldırdı.
Yat.
Yat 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 yat.
Abo.
Yat yat yat.
Anneciğim anne.
No no.
Cover me!
Bak beni kör etti bak.
Oo olur.
Lan lan. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> İyi gülüyor. En azından bir, bir şey var yani. Ne denir ona? Ee, bir belirti. Aynen aynen. Bir belirti var. Körler sağırlar birbirine. Aa.
Killing spree for
Yanıma bak.
Baka baka severim diyorsun.
Bir de şarkı söylüyoruz.
Yat yat yat.
Aynen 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 aynen. Şarkı da söyle.
enemy down!
Ona öyle bir patlatacağım ki bir dahaki V S'de ve çaktırmayacağım, tamam mı?
Cover me!
Ama şimdi değil.
Dead!
Red team victory!
Gelsin bakalım. Şimdi inşallah dalga geçmez. Eline sağlık.
Daha önünü göremiyorsun.
Lan <laughs> ilk V S'mizde unutma.
Bir daha gelsen. Bir daha gel gene yenelim la.
Sonra sonra şimdi vallahi yo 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 şimdi oynamayacağım sonra. Ama biraz barış imzaladık bence. Sen beni yendin. Ben çok güzel oynadın. Eline sağlık Salih.
Yatsınlar aşağı.
Oğlum atarın kime senin? Sürekli atar yapıyorsun. Kime yapıyorsun bu atarı?
Sana.
Atar atar gidere gider ha. Neyse ben senin kalbini kırmayayım. Teşekkür ederim V S için.
Erencil başla.
Ha, Aslan da geldi. Onu da bir çekelim.
Tombiş kim ya?
Tomris Aslan ablam vardı ya o gün.
Tombiş aslan mı abla?
Ha, Aslan şeyi Salih <laughs> Salih'i bir yendim T D M'de sor.
Ya Allah kahretsin ya almayın.
Nasıl yendim? Kaç fark attım ona? dokuz fark attım.
Sallama ne emmesi?
E sor, bana mı inanıyorsun Aslan şeye mi? Salih'e mi inanıyorsun? Tamam soralım.
Uydurma.
Tamam soralım ya Salih. Aslan açsana mikrofonu. Bana mı inanıyorsun şeye mi? Salih'e mi? Soralım. Uydurma mı? Kim yalan söylüyor göreceğiz.
Anlamadım. Bir daha söyle.
Salih V S'de yendim. dokuz fark attım. Diyor ki yalan söylüyorsun. Bana mı inanıyorsun?
Ya ne sallıyorsun?
Salih'e mi inanıyorsun? Bana mı inanıyorsun?
Aa, ben sana inanıyorum Gül.
Ya Salih elendin Salih.
Ya bir gidin ya.
Nereye gideceğim lan? Gitmiyorum bir yere.
Ya he, hayır hem, hayır hem yeniliyor hala V S diyor.
Gel V S.
Geldim oynadık yenildin ya Salih.
Ya ne sallıyorsunuz?
Sallıyoruz mu? Aynen. Aynen aynen.
Gelin iki ve bir atacağım. Gelin. İkiniz ben tek gelin hadi.
Aşkım seni çağırdım.
Tamam yarın iki B bir oynuyoruz.
Beni de çağır.
Anlaştık.
Beni çağırdım.
Bugünlük bu kadar olsun. Biz de çıkalım yavaştan Aslan ablanla.
Angel aşağıya.
Erencil mi oynayacağız?
Yat aşağı.